Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çok güzel bir video çekeceğiz. Saat birazcık geç. Geç bir saatte çekiyorum bunu. O yüzden sessiz konuşmak zorundayım. İki tane 10 günün şeyini de alacağım. Hadi bakalım ilk bunları açalım. İlk bunu açalım. Çok heyecanlıyım. Bakalım neler çıkacak. Hemen videoyu alayım dedim. İlkinden bir şey çıkmadı. İkinciden gizemli ama bakalım ne çıkacak. Sprey çıktı. Olur o kadar. Yine bir şey çıkmadı. Taktik denemeye çalışıyorum. Olmuyor. Olmadı. <laughs> Tekrardan. Yine olmadı. Efsanevi tekte vurdum. Edgar'a kostüm çıkardım. Efsanevi arkadaşlar. Oha çok iyi ya. Çok iyi bence. Bir de bir tane de daha gizemliden güzel bir şey çıkartırsam ya da öbür efsane konuşamıyorum. Efsaneviden güzel bir şey çıkartırsam çok güzel olur. Ha, bitmiş. Şimdi <clears throat> hemen efsanemizi açalım. Bakalım ne çıkacak. Bir kostüm çıkarttık arkadaşlar, yine şey değil, karakter değil yani. Güzel ama ben karakter çıkmasını daha çok isterdim. <clears throat> Yine de moralimi bozmuyorum ve dükkana neler gelmiş bakıyorum. 174 lira şey gelmiş. Karakter gelmiş. Evet. Şimdi arkadaşlar şuradan bir şey alabilir miyiz diye bakalım. Ben şuraları aç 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 aç. Bakma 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 bakma. Ben böyle bir challenge yapıyorum arkadaşlar kendime sürekli. Bunlar var. 380'e niye geldim bak. Yeni paketçik. Cik cik cik. Etkinliğin bitmesine 8 saat 5 dakika kalmış. Seni çok istiyordum. Yine 255 lira gelseydi keşke. <clears throat> Ya benim 274 şeyim var ya. Keşke 275 olsaydı. Alamıyorum. Bir elmasla tamamlayabilirmişim. Kostüm istiyorum. Hatta şu oyuncu simgesini çok istiyorum. O yüzden alacağım.
Bu kostümü çok istiyordum. İnanılmaz kostüm. Devam. Evet. 0 ve 22 23. Bak bittiği için şey de yok. <clears throat> Oyunda. Evet arkadaşlar, videom bu kadardı. Sadece birlikte şu star hediyelerini, efsaneleri açayım dedim. Çünkü bazen ben kaydedemiyorum bunları. O yüzden şimdi sizlerle birlikte açalım dedim. Ve çok bir şey çıkmadı. Gördüğünüz üzere arkadaşlar. Size çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.